Tombiş bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gökçe orada yemek yapıyor ya.
Eee Göğe amca?
Sonra Gökçe'yi ben buraya çağıracağım Tombiş ve sonra onu havuza atacağız. Ona kışkırtma yapacağız.
Ha kışkırtma.
Aynen öyle, sus sus, ses ol, duymasın bizi. Sen beni burada bekle, ben geliyorum ben.
Hadi hadi görüşürüz.
Ee, Gökçe, Gökçe gelsene, sana bir şey diyeceğim. Çok önemli bir şey hem de.
Ne oldu Gürol? Bir sıkıntı yok değil mi? Ne oldu?
Ee, gel gel, burada söyleyemem sana. Ee, buraya doğru gel. Gel sen bir şöyle.
Aa, geldim geldim, ne oldu?
Gel gel, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Hopa!
Ha, ha.
<laughs>
Gürol sen ne yaptığını zannediyorsun? Çok mu komik?
<laughs> Boğulum Gökçe abla boğulum.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Oo, osurdum.
Aa, iğrençsiniz gerçekten siz var ya, çok çirkin insanlarsınız. Neden bana böyle hareketler yapıyorsun?
Dur dur, seni yeniden havuza atayım. Hop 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 hop.
Ha.
<laughs>
Aa, sen görürsün var ya, sana var ya o kadar sinir oluyorum ki şu an.
Aa ya ne yapıyorsun ya?
Al bakalım sen de. Allah'ım yarabbim ya, gidin başımdan.
Tombiş, Tombiş, o zaman hadi şarkını söylesene Gökçe'ye.
Gökçe abla gel gel sana ben şarkı söyleyeceğim. Özür dilerim gel hadi bak. Sana ben bir tane şarkı yaptım. Şöyle davula doğru gidelim şöyle bakalım bir.
Ya Tombiş'im.
Şöyle hop. Hazırsan başlıyorum. Düppı çıkı düppı çıkı.
Tamam.
Gökçe abla popon çok kokuyor. Kafan çok pis. Sen pislik bir insansın.
Ee,
Ya niye kırdın davulumu?
al bakalım, havuza da attım artık var ya, sizden nefret ediyorum. <laughs> Beni çok üzüyorsunuz.
Ya Gökçe ya, beğenmedin mi şarkıyı ya?
Ana! Buraya camı kırdım yanlışlıkla topla.
Aa, camımı kırdın Tombiş.
Aa, ne oldu orada, ne oldu? <gasps> Cam kırıldı. Evimin camını kırdım. Ben sana demedim mi evde top oynama diye?
Ya bu yak beni göreyim bir şey yap.
Ya bırak çocuğu Gökçe, bırak çocuğu, bırak çocuğu, çocuğa karışma, çocuk gitsin yapar. Hatta bak ne yapacağım ben de biliyor musun?
Şimdi
Şöyle, şöyle dur orada Tombiş, dur orada bakalım. Hop gol!
Ya evin içinde top oynamasana.
<laughs>
Neden oynuyorsun? Kaç yaşında adamsın sen ya? Allah'ım yarabbim, çok sinirsiniz.
Ya of ya, ben sana yemek yap demedim mi? Gitmişim bir de tatlı yapmışım. Bana yemek yap ya, yemek. Yemeklerin iğrenç.
Tatlıları ver.
Hop hop, İkisini de attım havuza, tamam mı?
Gürol sen ne yaptın? Bütün yemeklerim havuza düştü. Sen neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ve sen de gitmeyi hak ettin.
<laughs> Al bak kaka atıyorum kafana kaka.
Aa, bu artık çok olmaya başladı, tamam mı? Çok oluyorsunuz siz. Siz şimdi görürsünüz.
Ne oldu?
Hmm.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Ah Tombiş bizim kışkırtmamıza dayanamadı Gökçe.
<laughs> Ama Göğe amca çok sinirli onu valla.
<laughs> Neyse Tombiş, o zaten birazdan buraya gelir, özür dileriz valla. Ama nasıl kışkırtmamız çok iyi değil miydi?
Ula vallahi çok sinirlendi. Ama Göğe amca harbiden sen bana onu ne yaptın sen kafanı kıyaydım he.
<laughs> Neyse Tombiş, o zaten on beş yirmi dakika sonra gelir. Hadi gel bize film izleyelim burada. Oha, lan sen yine mi camı kırdın?
O ne valla bu yanlış oldu Allah bilemesin. Kafamda topu sekti yani oraya top gitti ya.
Tombiş, bu da camların parasını sen ödeyeceksin, tamam mı?
Ya of değil tamam hadi ya.
Neyse hadi çizgi film aç, çizgi film izleyelim.
Hey tamam açıyorum şöyle.
Aa, çok sinirleniyorum artık. Var ya Gürol beni o kadar sinir ediyor ki artık ben bunun çocuk çocuk hareketlerine gelemiyorum. Ama sen şimdi görürsün. Ben sana bir aldatma şakası yapayım da. Şimdi Gürol'un erkek hayranını arayıp onunla birlikte aldatma şakası yapacağım. Hadi Murat, aç şu telefonu, aç şu telefonu.
Alo efendim, kimsiniz?
Aa, Murat merhaba Gökçe, ben Gürol'un sevgilisi. Nasılsın?
Aa Gökçe e, merhaba, nasılsın, iyi misin? <laughs> Gürol nasıl, iyi mi ya?
İyiyim.
Gürol nasıl? Gürol nasıl?
Ee, o da iyi, o da iyi ama senden ben bir şey rica edecektim. Ben bugün Gürol'u aldatma şakası yapacağım. Yani bu çok komik olacak. Gürol'un da hoşuna gider.
Ama hayır, Gürol'un hoşuna gitmez.
Lütfen bana yardım eder misin?
Gürol ağlar. Gürol'u ben çok seviyorum. Gürol'un üzülmesini istemiyorum ama ben Gökçe.
Ee, ya Murat üzülmeyecek diyorum. Ayrıca bu çok komik olacak. Hadi lütfen dedim. Kırma beni ne olursun.
İyi tamam o zaman. E, Gürol abiye şaka yapacağız seninle, öyle değil mi?
<laughs> Evet, tam olarak öyle. Şimdi seninle McDonald's'ın orada buluşuyoruz. Beni iyi dinle. Sonra da bana aşkım, canım, cicimli güzel sözler söylersin. Tamam mı bakalım?
İyi tamam ama eğer yani Gürol abi beni dövmeye kalkarsa lütfen bir şey de. Çünkü beni döver yoksa, biliyorsun seni çok seviyor.
Tamam tamam, ben seni korurum. Hadi görüşürüz. McDonald's'ın önünde görüşürüz. Bay bay.
İyi tamam, hemen geliyorum McDonald's'a, görüşürüz.
<laughs> Yaşasın. Ben şimdi gideyim de Gürol'lara bir şüphe çektirteyim.
Ya Tombiş televizyondan çıksana.
Ya ben buradan daha da güzel izliyorum.
Ya ben ne izliyorum? Bencil Tombiş.
Ee, parfümümü de sıktım.
Ya bana ne çıkmam.
Çok da güzel oldum gerçekten.
Ne?
Ay çok güzel kokuyorum. Ee, rujumu da şöyle süreyim. Şuradan şöyle tazeleyeyim. Heh, Gürol ben çıkıyorum.
Tombiş bu niye makyaj yapıyor ya? Ee, nereye çıkıyorsun sen Gökçe? Niye bu kadar hazırlandın sen böyle? Parfüm de sıkmışsın sen. E, bu bizim özel gün parfümümüz değil mi yani?
Evet, çok güzel kokuyorum. Evet, özel gün parfümümüz ve ben bugün onu sıktım. Çünkü çok güzel olmam gerekiyor. Tombiş sence güzel olmuş muyum?
Hmm, hmm, çok güzel kokuyorsun Gökçe abla la, çok güzel olmuşsun.
Ya evet Gökçe, sen nereye böyle çıkıyorsun güzel olmuşsun da?
Ee, teşekkür ederim. Ee, ben McDonald's'a gideceğim ama siz sakın gelmeyin, olur mu? Ne olursunuz gelmeyin yani.
Ya biz niye gelmeyelim? Kimle buluşacaksın sen orada?
Şeyle şeyle Murat'la şeyle e, me, hayır hayır Mehtap'la dedim, Murat'la demedim.
Murat da mı?
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Murat dedin.
Hiç de bile.
Evet Murat dedi, Murat dedi.
Aa, e, tamam bakalım, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Aa, arkadaşlar ya ben mi yanlış duydum? Mehtap mı dedi Gökçe yoksa Murat mı? Yorumlara yazın lütfen arkadaşlar.
O ne Göğe amca? O ne bir tane adam gördüm valla McDonald's'a beraber gittiler.
Ne? Adam mı gördün?
He valla bir tane kırmızı kıyafetli bir tane çocukla buluştu.
Ya bak Tomuş yalan atma bana ya. Bana kesin aklım aklımda oynama benim aklım oynama.
Ya bak ne ne oynayayım vallahi gördüm kırmızı bir tane kıyafetli çocukla buluştular. McDonald's'a gittiler.
Demek ki Gökçe beni aldatıyor.
Vallahi bilmiyorum Göğe amca, gidip izleyelim onları bence.
Evet evet Tomuş koş koş koş. Onları izleyelim. <laughs> Gökçe beni aldatıyor mu yoksa?
Ee, biz buraya geldik de Gökçe, şimdi ne yapacağız? E, Gürol'u mu kıskandıracağız?
Çok basit. Evet, Gürol'u kıskandıracağız. Sen bana aşkım canım cicim diyeceksin. Ah geldi geldi. Hadi bakalım. Ya Murat seni gerçekten çok seviyorum.
Ee, ben de seni çok seviyorum aşkım benim. İyi ki de vallahi buraya geldik.
Ya Tomuş ne oldu? Niye sinirleniyorsun?
O ne Göğe amca seni anlatıyor bu.
Nasıl yani? Dur bakayım. Harbiden bir tane çocukla buluşmuş Tombiş bu.
O ne Göğe amca ben sana söylemiştim.
Lan dur dur gözükme gözükme. Dur bakayım dinleyeyim ne diyorlar acaba?
Ya.
Aynen Murat ya. Çok komik çocuksun. Çok yakışıklısın.
<laughs> Ya gerçekten sen de çok güzelsin Gökçe. Gerçekten de çok güzelsin sen.
Bir dakika bir dakika.
Ya teşekkürler.
Bir dakika Tombiş, bu Murat benim erkek hayranım değil mi?
O ne evet bu senin erkek hayranın Göğe amca.
Lan sen benim hem abonemsin hem benim hayranımsın hem de benim kız arkadaşımla sevgili oluyor. Lan bunu gününü gösteririm gerçekten he.
Göğe amca, Göğe amca bak şimdi ne yapacağım ben oraya, ne yapacağım?
Ne yapacaksın Tombiş?
İzle izle bak şimdi. Şöyle gideyim bakalım. Şöyle.
Evet Murat ya, gerçekten çok tatlısın. Ah,
<laughs>
ah, Murat, Murat iyi misin?
<laughs>
Ay Murat, ıı, osuruk, osuruk kokusu. Iıı, çok sinir oluyorum.
<laughs> Bu koku nereden geliyor? <laughs> Çok kötü kokuyor gerçekten.
Bu şey gibi kokuyor, Gürol gibi kokuyor. Gürol da aynı böyle kokuyor Murat, inanır mısın?
Aa!
Çok kötü kokuyor Gürol da aynen bu şekilde.
O ne Göğe amca, o çok mu sattım o ne ya?
Ya Tombiş dediğini duymuyor musun? Aynı Gürol gibi kokuyor bu koku diyor.
Ana pislik Gökçe abla, sen kendine bak. Bitti seni.
Lan ya.
Aynı zamanda biliyor musun?
<laughs>
Tombiş'in de poposu çok kötü kokuyor. Neyse neyse biz onlardan konuşmayalım.
Ya bir şey diyeceğim ben sana ya Gökçe. Bak ben seninle evlendiğimde ben Tombiş'in yanında istemiyorum. Yoksa o çocuğu harbiden yerden yere vururum, döverim, hiç sevmiyorum o çocuğu ya.
Ay sen hiç merak etme asla.
Tombiş tamam tamam dur dur sinirlenme.
Göğe amca tutma. Vallahi döveyim şu adamı, tutma beni.
Ya dur dur Tombiş ya dur bir ya. Görmüyor musun sen? Beni aldatıyor, beni aldatıyor Tombiş, beni aldatıyor ya. <laughs>
Üzülme üzülme Göğe amca. Ben sana yeni bir tane sayısın. Aşk kokusu kız, böyle tırnaklar uzun. Güzel bir tane kız bulacağım.
Ya ben onu istemiyorum ya. Ben Gökçe'yi istiyorum. Gökçe beni niye aldatıyor ya?
Ya kendine gel ya, manyak mısın nesin sen ya?
Hey bakar mısınız McDonald'sçı Bey, bize iki tane hamburger de alabilir miyiz?
Evet, iki tane hamburger lütfen. Sevgilim iki tane hamburger istiyor.
İki tane hamburger istiyorsunuz ha?
<laughs> Canım ya.
Durun durun bak bekleyin bakalım siz. Tombiş sen beni burada bekle. Hemen geliyorum tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Bekle sen beni bekle, hemen geliyorum. Şimdi onlara gününü göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pizzacı kılığına girdim. Ve şimdi gideceğim arkadaşlar onların hamburgerine tüküreceğim. Tombiş.
Ana Göğe sana ne olmuş böyle?
Gör, bak Tombiş gördün mü? Hamburgerci kılığına girdim.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Bak onların hamburgeri burada. Şey Tombiş. Pü!
<laughs> Ben çıkıyorum. De.
Hadi hadi Tombiş osur bir de.
Ee, şöyle osurayım bakalım şöyle yemeğe doğru.
Oh yarısı Tombiş, ben de osurayım şöyle. Oh tü tü tamamdır.
<laughs> Hadi götür bakalım Göğe amca.
Hadi bakalım şöyle alalım da. Afiyet olsun bakalım Gökçeciğim. Ee, merhabalar. Hamburgerinizi getirdim. Ee, hamburger yiyormuşsunuz siz burada ama e, bu sizin yanlış siparişiniz. E, bu sipariş alıyorum ben şöyle, tamam mı? Ben size şöyle yeni siparişinizi getirdim.
Tamamdır.
E, afiyet olsun bakalım.
Teşekkür ederim, gerçekten çok iyisin.
Ee, şey Gökçe, bu Gürol değil mi bu ya?
Evet evet sus sus, sakın hamburgerden yeme, baksana şuna, tükürük oradan üstünde.
E, hadi ye, yeseniz işte, afiyet olsun işte. Yiyin hadi bak, hamburgerinizi getirdim size.
Size bugün bir iyilik yapacağız. Bu hamburgeri size hediye ediyorum. Nasıl, ne dersiniz? Alın bakalım.
Hayır hayır. E, bizim hamburger yememiz yasak, tamam mı? E, yiyin onu işte ya, size getirdim o kadar bak. Ye şunu, yesene lan sen.
Oo, olamaz olamaz.
Yesene lan şunu.
Hayır yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim. Neden zorluyorsun beni?
Lan ye dedim bak, ağzına sokarım yok senin bu hamburgeri dedim sana, ye dedim.
Ya sana ne be, Allah Allah, sen bir çalışansın. Lütfen çalışanlığını bil, olur mu?
Ee, yesene hamburgerini lan. Yesene hamburgerini.
Ya bıraksana, bıraksana çocuğu, ne yapıyorsun sen? Senin Size şikayet edeceğim, tamam mı? Hadi gel Murat, biz en iyisi eve gidelim, ne dersin? Bizim evde ben sana çok güzel hamburgerler yaparım.
Ne? Eve mi?
Anne Gökçe eve geliyor bunlar.
Hadi gidelim Gökçe'cim eve, beraber film izleyelim.
Olamaz, eve geliyorlar, eve geliyorlar. Tomuş koş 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 koş. Eve doğru gidelim. Ulan var ya Murat, ben şimdi sana evde var ya gününü göstereceğim. Gel gel Tomuş, gel gel, çabuk çabuk çabuk. Şöyle kapıyı kapatalım. Hemen üstümü değiştirmem lazım hemen. Şöyle üstümüzü değiştirelim. Tamamdır bakalım. Üstümü de değiştirdim. Hiçbir şekilde dikkat çekmeyeceğim. Bakayım Tomuş acaba giriyorlar mı şöyle? Tomuş geldiler geldiler.
Geri geri Gökçe amca galiba.
Ha, kapı çaldı.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Merhaba Gökçe. Nasılsın bakalım?
Aa, iyiyim. Şey, Murat diye bir arkadaşım var. Bu bizim takipçimiz, tamam mı? O yüzden ben de eve getirdim.
Ya evet evet biliyorum seni Murat.
Ee, merhaba Gürol.
Merhaba merhaba. Peki sen benim kız arkadaşıma ne işin var bakalım?
Ee, şey, şey benim işim şey.
Hey hey hey! Uzak durun Murat'tan dedim, tamam mı? Allah Allah ya. Neyse boş ver Murat sen onları. Gel canım benim, ben biz seninle burada film izleyelim, ne dersin?
Ee, tamam tamam geldim ben de canım. Ee, şey ama Tomuş izin vermiyor.
Yok giyemezsin lan, giyemezsin oğlum.
Bıraksana çocuğu ya.
Evet evet hayırdır lan? Sen hayırdır lan sen bizime giriyorsun?
Bırak dedim sana, Allah Allah. Ya bırak dedim. Allah Allah, geç Murat, geç Murat. Allah'ım ya Rabbim, çocuğu eve sokmuyorlar resmen. Gel Murat'cığım, biz burada seninle film izleyelim.
Ya şuna bak ya. Ya Gökçe ne oluyor burada? Ben varım. Alo sevgilim var.
Ya Gürol, ben de seninle o konuyu konuşacaktım. Ben senden artık ayrılmak istiyorum, tamam mı bakalım?
Ne? Benden niye ayrılıyorsun?
Ee, çünkü seni istemiyorum. Sen çok küçük çocuk gibi davranıyorsun. O yüzden Murat daha olgun ve yakışıklı görmüş olduğun gibi senden.
Ee, Murat öyle diyorum peki.
Ee, öyle diyor muyum ben acaba? Şey...
Diyorsun ya Murat, desene Allah Allah ya.
Ee, evet evet ben Gökçe'yi çok seviyorum. O benim aşkım canım benim bir tanem. Gidin hadi Gürol.
Ya canım benim yakışıklı.
Gidin hadi evden.
Lan seni öldüreyim lan.
Hadi gidin evden.
Öldüreyim lan seni.
Hey bırak, bırakın dedim Murat'ı.
Vallahi ben de seni döverim. Döverim. Tombiş sopayı getir Tombiş.
Ya bırak dedim Murat'ı. Ah Murat gel buraya, gel dedim sana, gel.
Bekle geçiyorum Gökçe amca. Bekle geçiyorum.
Gel gel, koş buraya. Gel biz seninle burada pasta yiyelim.
Ee, bekleyin siz. Tombiş sopayı getir Tombiş.
Ulan sen şimdi görürsün.
Ulan Murat git lan evimden. Evimden git diyorum sana. Evimden git. Gökçe sen de git evimden.
Ya rahat bırak çocuğu.
Evimden gidin. Gidin evimden.
Ya nereden senin evin oluyormuş? Burası benim evim. Artık biz Murat'la evde yaşayacağız.
Al bakayım seni, al bakayım.
Aa, olamaz.
Aa, vurma kapıma, kapımı vurma.
Murat iyi misin?
Aa, Tomuş kapımı vuruyor Gökçe, yardım et.
Murat koş koş koş, gel buraya Murat, gel buraya, gel dedim sana.
Ulan gel lan buraya.
Ha, neredesin lan? Kaçma lan buraya. Gel lan buraya. Buraya gel.
Ya bırakın dedim çocuğu.
Buraya gelin buraya.
Sevmek suç mu Gürol, suç mu söyle bana.
Aa, aa, aa vurma, yeter yeter yeter.
Oh iyi oluyor canıma iyi değiyor valla. Ya Gökçe manyak mısın sen? Biz seninle evliyiz. Sen gidip bizi takipçimizle mi aldatıyorsun bir de?
Hiç fark etmez, tamam mı? Ben Murat'a aşık oldum canım benim.
Yeter. Şimdi seni öldüreceğim. Gel lan buraya.
Ha?
Oğlum sen kimsin Gökçe ablaya vur.
Ya bırak. O, olamaz olamaz.
Ay, aşk olsun. Gökçe amca ne sadece Gökçe abla sen.
Murat geç arkama, Murat arkama geç.
Seni öldüreceğim.
Ya, ya bırakın dedim çocuğu. Tamam tamam tamam, vurmayın.
Vurma, dur yapma, yapma.
Tamam tamam.
Şakaydı şakaydı Gökçe, lütfen çok korkuyorum.
Tamam tamam Murat, korkma sen. Ya tamam, Şakaydı hepsi. Seni trolledik, tamam mı? Murat benim arkadaşım. Senin de aynı zamanda hayranın.
Nasıl yani? Ee, siz şaka mı yaptınız bana?
Evet, McDonald's'a geldiğini biliyorduk. McDonald's'çı kılığına geldiğini de biliyorduk. Biz Murat'la her şeyi biliyorduk.
Evet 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 Gürol abi.
Ben anlaştım Murat'la.
Allah belamı versin şakaydı. Hatta e, ben dedim yani Gürol abi çok sinirli. Ben onun üzülmesini iste- istemiyorum. Ben onun hayranıyım dedim. Ama Gökçe abla şaka yapalım dedi. Ona galiba kışkırtma yapmışız. Onun intikamını almak için yaptı.
Ha, öyle mi Gökçe?
Evet, öyle yaptım ve bir daha beni eğer kışkırtırsanız sürekli size böyle troller yaparım. <laughs> Murat çok komikti gerçekten.
Ee, iyi tamam bakalım o zaman.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım sen benimle Tombiş. Hadi yürü bakalım şöyle.
Aa, ben de geleyim mi? Gürol, Gürol nereye gidiyorsun?
Ee, sen dur bakalım orada bir. Hadi bay bay Gökçe. Buradan da eve girişini şöyle yasaklıyorum. Buraya da şöyle koltuğu koyuyorum. Hadi bay bay.
Aa, olamaz. Açsana kapıyı Gürol. Ne yapıyorsun sen? Sen de beni kışkırttın ama.
Hadi yallah, hadi yürü, hadi yallah yallah.
Ee, tamam.
Aynen öyle Gökçe. Bana şaka yaptınız. Bunun bedeliydi bu.
Hadi gel Murat, gidelim. Hadi gel Murat'cığım.
Hadi görüşürüz bakalım size. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Gökçe şaka yapıyorduk. Ama Gökçe arkadaşlar bize şaka yaptı ve intikam almak istedi. Ama ben onu eve almayacağım. Bana ne, eve almayacağım arkadaşlar. Ve bu arada ekran iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dileklerinizi dualarınız gerçek olur. Amin. Tıkla tıkla. Ekran çıkan videolara tıklayın arkadaşlar. Bakın solda video var ya, sağda video var. Tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.